Sese doğru. Gelin gençler. O online. <laughs> Online kafa topu oynuyoruz. Emirhan'cığım hoş geldin. Hoppala karavana. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emirhan yanımda. Emirhan'la online kafa topu oynayacağız. Online kafa topunda biliyorsunuz yine bu hafta promosyonlu olacak. Promosyon kodunu az sonra söyleyeceğim gençler. Kaydı başlattım. <laughs> Şimdi dur ben şu gözlüğümü falan bir çıkartayım. İç ses burada gözlüğünü unutmuş biliyor musun? Emirhan'cığım hep unutuyor burada.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani. Şimdi gençler bugün sizlere sormuştum işte e, ne alalım, karakterimi değiştirelim, hepsine bakacağız. Ondan sonra maç yapacağız ama şu anda bana sürekli maç teklifleri geliyor. Ücretsiz çark diyor. Çevir diyelim ya. Dur. Dur bir dakika. Ömer, Ta Ömer Talha dur. Burada çark çeviriyoruz. Ama dur. <laughs> Ama durun bir. İstemiyorum şu anda. Yahu. Gözlük çıkacak, bir şey çıkacak. yedi. Ömer Talha. Ömer Talha. otuz yedi. dört bin iki yüz. Yeter. Yeter. Ücretsiz tekrar çeviriyorum. Ters çeviriyorum bu sefer. Dönsün çark. Senin çarkın dönüyor şu anda. Dönüyor çark, dönüyor. Döndü döndü döndü. Sağlam bir şey gelse şaşarım zaten. Bir tane şey gelecek. Ama Ömer Talha bir dur güzelim çocuğum çocuğum yavrum oğlum. Şimdi gençler şuradan bakalım bir. Şunlar. Bunlar maskeler miydi ya? Bunlar maske değil mi? Maskeler bakın Pele'nin maskesi var. Yo bunlar karakter ya. Maradona, Ronaldinho falan falan. Maskelere bakalım. Diyor ki yorumda abi diyor Deadpool şeyisi maskesi al diyordur. En, bak Minecraft varmış burada. Bu ne? Lego.
Paramız yetmez ama.
Paramız yetmez mi? on milyon param var ya. Diyor ki yorumda abi diyor ne hilesi yapıyorsun sen diyor. Bu kadar diyor şeyi nasıl kastırdın diyor. <laughs> Ömer Talha. Yeter çocuğum. Gençler bu e, bu altınlar ya da işte elmaslar İzmo Bilişim tarafından bana veriliyor. Yani <laughs> ben niye hile yapayım yani? Verdiler ki buradan karakterleri alabileyim bilmem ne yapayım tanıtayım diye size. Şimdi e, karakterlere bakacağız ama Ömer Talha beni deli etti. Ömer Talha beni deli etti. Aa Ninja Tosbağa var.
<laughs> Tospa.
He Ninja Tosbağa. Tamam Ninja Tosbağa'yı ben satın almak istiyorum ya. Evet istiyorum. Ninja Kaplumbağa olsun. Formalara bakalım. Enteresan formalar. Neler varmış bakalım. Diyor ki yorumda abi diyor roket var, roket al diyor. Tamam roket alalım. Roket mi şu anda? Dur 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 dur.
Hayır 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 hayır.
Şu rokette. Satın al dedim. Evet dedim. Ayakkabı. Ayakkabılara bakalım ya. Ne ayakkabısı var ki? Dur bakalım.
Renk galiba.
Yok ya. Bir tane şey denk gelmiştim. Araba araba bak.
<laughs> Satın al dedim. Evet dedim. Ama bu arada benim paralarım ha iki milyon küsür kalmış. Ondan sonra gözlük var, alabiliyor muyum? Ama olmaz. Niye? Çünkü maskeler gözlük. Tamam, böyle olsun şimdilik karakter. Ninja Tospa. İşte bizim karakter. Michelangelo. Michelangelo muydu ya kırmızı olan? Hatırlayamıyorum. Yazın yorumlara. Michelangelo, Donatello, Rafael. Öbürü kimdi? Senin ah benim kuşak, çok eskiyim ben, çok. Çok eskiyim, çok çocuğum. Dur. Donatello, Michelangelo, Rafael, Leonardo. <laughs> Dördünü de hatırladım. Splinter Cell. Şey, Splinter Cell <laughs> dedim ya, bir dakika. Splinter Usta vardı. Peki bıdı bıdıyı kes. Hadi gönder çocuğum, gönder. Ha, B J K, B J K. Evet, B J K, B J K ile <laughs> maçımız olacak şimdi. Tipi kes, sen kimsin ya?
Ya vallahi kara bir tane adam, para yok ki.
<laughs> Şimdi devam dedik. Gençler, e, ses beş K promosyon kodu. E, ayarlar kısmından promosyon bölümüne ses beş K yazarsanız ilk gelen beş bin kişiye beş bin altın. Ve mücadele başlıyor. Haydi bakalım, vurdum. Gol olsun, olmadı. Vur çocuğum. Benim Michelangelo'm. Hangisi olduğunu hatırlayamıyorum ama Michelangelo, Michelangelo diyorum ben ona. Of, sen şimdi ceza yiyeceksin. Hayır! İlk golü yedim, hayır ya, bıdı bıdı edeceğim diye. Peki hoppala. Hop. Dün biraz antrenman yaptım ben, söyleyeyim. Öyle artık şey oynamıyorum. Hayır artık ya, ya çok şanssızım. Ama şansın antrenmanı yok, ne yapabilirim? Şansın antrenmanı yok. Dur, yerden vurdum, kanmadı. Hop, havadan vurdum, yemedi. <laughs> Ya kendi kalene geç oradan. İyi valla. İyi işmiş. Hoppala. Gol olmadı. Peki. Hop. Lan dur, ne yaptın? Hayır. Hayır hayır, kendi kaleme atmadım valla. Atmadım, gel gel gel. Hop. Yeah. <laughs> Budur. Budur çocuğum. Hoppala. Gel şimdi. Diyor ki yorumda abi diyor azıcık mantıklı oyna diyor.
Ya.
Senin atağındayken büyütsene kaleyi diyor. Doğru diyor da işte. O anda o heyecanla, o stresle iki iki oldu skor değerli izleyiciler. Yenilmeyeceğim bu sefer. Yenilmeyeceğim. Hayır, beni buzlandırma, hayır. Çok güzel.
Ya ya ya.
Çok güzel, müthiş bir gol. Yok böyle gol değerli izleyiciler.
Hakem attı golü.
Tekrar pro- promosyon kodunu hatırlatacaktım ben. <laughs> Ses beş K gençler. Ayarlar kısmından promosyon bölümüne yazıyorsunuz. Ve hayır hayır dur. Biliyordum öyle olacağını. Panik oldum bir an ama on dokuz saniye kaldı. Gol olsun, mükemmel bir gol. Şunu da yaparım. Şunu görünmezlik niye aldım ki ben zaten, ne saçma. Dur şimdi. İşte mükemmel bir gol mü? Hayır değil. dört dört değerli izleyiciler. Yemeyeyim. Lütfen yemeyeyim. Dur, ben ters olmuşum, hayır. Ters yapmış beni, hayır. Şimdi bitti. Yerden. Vur, hayır. dört saniye kala. İnanamıyorum. I don't believe. Gol olsun. Ya hayır ya. Ya var ya çok ballısın çocuğum ya. Yemin ediyorum var ya. Bu ne baldır, hayır. Sinirlendim. Çok sinirlendim. B J K B J K. <laughs> Dur ya. Büyük kale. Ters yön. Küçük kale alalım. Benim standart üçlü.
Sen niye çökmüşsün gitmişsin ekranda?
Ya.
Bak <laughs> sen web kamerasından bir baksana kendine ya.
<laughs> Ya.
Ama gol attım. <laughs> Web kamerasından baksana sen kendine. Sen çok aşağıda duruyorsun şu anda çocuğum.
Ya. Hasan abi bir tane seyircim var.
Ama ben vurdum. Ama evet, mükemmel gol.
Bir tane seyircim var.
Beni alakadar etmez. Ne oldu? Ters mi döndün çocuğum?
Aa.
Ters mi döndün çocuğum? Aşırttım direkten dönmesin ve gol. Kellesine mellesine çarpar.
Ya üç sıfır ya.
Alacağım bu maçı. Alacağım bu maçı. Bu sefer yenilmek yok çocuğum. Hadi olmadı mı? Olmadı. Vur oradan. Hayır saçma sapan. Oha artık. Yuh artık. Ya LeBron James ya ama. Zincirleme gençler. Koptu mu kopuyor. Koptu mu kopuyor işte. Ne sen bekliyorsun orada, gel. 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 Hayır ters olmuşum. Hayır. <laughs>
<laughs>
Hoppala yetişemezsin.
Ya.
Taksi tutsan yetişemezsin. Michelangelo ama sen de niye büyüttün, bir dakika efektler bitti. Vurdu gol olmadı.
Aa, gol olmadı mı?
Kara olan. Of attım golü. beş dört öndeyim. Beni alakadar. Ama ne oldu? Gel buraya gel ya, sen niye? Çok mu komik? Çok mu gülünç? Hop havadan vurdum ve mükemmel gol, erken zıpladı çünkü altı beş öndeyim. Savunma yap çocuğum. Savunma yap Michelangelo. Donatello. Rafael. <laughs> Hanginizsiniz bilmiyorum. Hayır dur dur dur. Güzel şut. Dur dur dur. Ama bana şey verecek. Ben zıpladım vurdum. Bak o buzlandırdı ama geçti.
Ya.
Geçti bolun pazarı. Sür eşeğini de diye bir atasözümüz var. Geçti artık o. Bak bak nasıl bekler, nasıl bekler. Ceza ver. Ceza versene hakem.
Ya.
Versene. Göstersene kartı. İşte bu. Soktum. Soktum. Uça, uçarak kafa. sekiz beş. Hoplatırım hüpletirim adamı. Dikkat ama dur, bir panik oldum. Bir dakika biraz daha yaklaştırmam lazım. Bu şeyle oynanıyor mu Oculus'la? <laughs> Sanal gerçeklikle. Ha? Oynanmıyor mu?
Galiba.
Hayır. Hep aynı hatayı yapıyorum.
Ah.
sekiz yedi. Ama hayır. Ama hayır.
sekiz sekiz. Ya.
Evet işte bu. Öyle panik olursun, üç saniye var.
Ya.
Savunma yap çocuğum. Savunma yap çocuğum. Geçer o süreler. İşte budur. Hayır. Of. Çok güzel. dokuz sekiz aldım maçı bir bir değerli izleyiciler. Robot Nancy bizim roketli moketli. Atamıyoruz mu o roketi ya? <laughs> Bir dakika ben bir de özel şut istiyorum ya. Özel şut. Gel bu tarafa. İşte. Ama vurdum. Kal geldi kal. Ama şunu yapma. Hayır ya.
Bakmıyordum bir de var ya, kameraya bakıyordum.
<laughs> Diyor ki yorumda abi diyor oynamayı bilmiyorsun diyor. Sanki ben biliyorum diye çıktım ortaya. Ben böyle oynuyorum çocuğum. Sen daha iyi oyna. Allah Allah. <laughs> Atar yapıyorum bir de. Ya üç olmadı ama üç ya. Ama boşa gitti. Ama boşa gitti. Evet gol olsun yeter, gitmedi hala. Hayır hayır dur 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 dur. Güzel güzel. Zıpla vur ama zıplıyorum vuramıyorum, benim sorunum o. İşte bu. Vurdum üç, üç bir oldu, üçün biri. Alacağız bu maçı. Bu maçı alacağız. üç olan kazanıyordu. Eyvah eyvah şu anda skorda eşitlik mi var, denge mi var, beraberlik mi var, ne vardı? Vurdum olmadı. Zıplayıp bir şey yapıyorum vuramıyorum. Vur olmadı.
Şimdi bir dakika. Oo, aşırtma gol, mükemmel ötesi. Şunu alalım. Ne oldu çocuğum? He? Bu kadar büyük.
Araba.
<laughs> Bir dakika, gel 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 gel. Gel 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 gel. Seninle beraber. Hayır.
<laughs> Hiçbir şey sökmedi.
<laughs> Ya seninle beraber topu da içeri, seni de içeri sokacaktım ya. Dur, ben gülmekten gözlerim yaşardı. Göremiyorum ekranı. İşte bu, ama vurdum. Vurdum ulan. Kendi kaleme değil. Evet vurdum, gol olsun. Mükemmel bir gol, dört dört. Altın gol değerli izleyiciler.
Ay bir saniye.
Altın gol değerli izleyiciler. Dur dur, hayır. Dur şimdi sakin, yerden çocuğum. Yerden. Hayır.
<laughs> Ya. Ya git.
Al, alacağım bu maçı. Çekil. Hayır, ters yapmış bir de. Hayır ya, terbiyesizsin ya. Hem ters yapmış hem de büyük kale yapmış ya. Yok böyle bir şey. Haksızlık, bunu ben İzmo bilişime söyleyeceğim. İki efekt aynı anda olmayacak ya. Bu nedir ya?
Hasan abi giderken
Ya hem kaleyi büyütmüş hem ters yapmış. Hangi biriyle uğraşayım?
onu heyecandan bastım ikisini birden.
beş olan kazanırmış. Daha bir şey kaybetmemişiz ya. Niye beş olan? Öyle mi ayarladın?
Ya üç olanda da yanlışlıkla bastım.
Aa çok güzel. Demek ki bunlar işaret. Bunlar işaret. Dur iyi alayım.
Bir, ta bir tane de modlu oynayalım Hasan abi bundan sonra.
İyi alayım. Şunu. Modlu ne demek?
Bir de modu var bunların. Otomatik sana bunlardan veriyor bedava.
Tamam oynayalım.
Tamam, bundan sonra onunla oynayacağız.
Aa benim niye seyircim yok?
Var ya üç tane.
Hayır benim çok vardı. Taraftarlarım vardı.
Onlar bir haftalık, onlar bir haftalık sözleşmeli.
Öyle mi? Lan sözleşmeli taraftar mı olur? Passolig şeyi mi bu? <laughs> Stat gelmiyorlar maçıma. <laughs> Küsmüşler. Ama diyecek lafım yok ya.
Hasan abi bıdı bıdı ederken en güzel gol o zaman atılıyor.
Oh!
Oh!
Ama gol o gol. Ne, ne oluyor dedim ya, golümü yiyecekti. Ne oldu, ters mi döndün çocuğum?
Ay ya.
Ne oldu, ters mi döndün çocuğum ha? Ha? Atarlar o golü.
Ya.
Hoplatırlar.
Ya ben çekeceğim.
Bir de şunu alayım. Gel bakayım şimdi bana. Şunlardan yana hiç şansım yoktu. Evet işte bu. Robot dansı dört iki önde değerli izleyiciler. Ters yapmış. Hayır ya. Bitmiyor bu adamın ters yapmaları. Vurdum. Ama havada dondum. Havada dondum. Mükemmelim. Havada kurtardım. <laughs>
Ya.
Allah dur dur dur. Ya. Yerden. Dikkat. Evet. Yerden yerden zıplar o şimdi. Şimdi vur çocuğum. Hayır hayır hayır.
<laughs> Dört dört.
Pekala. Bu maçı alacağız. Michelangelo. Michelangelo. Vur çocuğum. Bir daha vur çocuğum. Kaç kaç. Dur. Hop kandırdım. Hop işte bu be.
Ya.
Mükemmelim. Taktik öğreniyorum, taktik. Benim taraftar iki tane bak çıldırıyorlar orada iki kişi.
Bir tane, bir tane de kalenin arkasında.
<laughs> Kalenin arkasında da varmış, görmedim onu.
Evet, iki.
iki iki. Ya beş olan kazanacak. Bu maçı alan kazanıyor. Kısaca o. Atan alır. İşte bizim robotlu şey robotlu diyorum, roketli ve hop. Dur. Ama ben vurdum. Hayır.
Ah, ah.
Aa, girmemiş. Hop. <laughs> Ay, gol olsun be. Dur bana gelir o geri. Evet. Yemedin mi? Hop bir daha. Bir daha. Hop bir daha. Dur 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 dur. Şimdi dikkat. İşte bu. Ama vuruyorum olmuyor. Hayır. Allah Allah.
Oo, çok klas attım yalnız.
Peki gel. Gel bak gel. Aa ben küçülttüm sen büyüttün. Olmadı ama. O zaman şey olması lazımdı. Default olarak eski <laughs> hale dönmesi lazımdı. Ama.
<laughs> Ya Hasan abi git ya.
<laughs> Mükemmel ötesi bir gol. Mükemmel. Öndeyim. Hayır, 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 hayır. Kafamla mafamla durdururum bunu.
Allah Allah. Hasan abi şaka mısın? Hepsi boşa gitti.
Gider. Adamın efektlerini yerler. Yerler, yerler, yerler. Seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü. Oo mükemmel. Ters tarafa giderken bu tarafa. İşte bu ya. Çözdüm oyunu gençler. Çok iyiyim bu oyunda. Çok iyiyim. Beni kimsenin yenebileceğini düşünmüyorum ben. İdd- iddiayı, iddialıyım yani online kafa topunda. <laughs> Ama sen o hatayı yapacaksın. Gel buraya. Gel. Gel, ne oldu? Tırstın mı? Gel. Gel. Ama beni dondurma. Dur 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 dur. Hadi be.
Ya.
<laughs> Süre bitti.
Ya ne güzel son saniyelerde giriyordu ya.
<laughs> Tamam, aldım bu maçı. Aldım mı aldım. Tebrik et çocuğum. İşte budur. Tamam. Geri dön şimdi. Ne maçı şimdi bu?
Rastgele güç.
Rastgele güç. Robot dansı. B J K B J K'ye karşı. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Gel bakayım çocuğum. Kafa bile vuramıyorum. Şuna bak. Kafayı vuruşa bak. Michelangelo. Olsun o bu kadar basit. Hadi be. Vur. Vursana çocuğum. Kafalar çok büyük olunca. Aa kafa küçüldü benim. Benimki niye küçüldü seninki? Tamam. Hoppala gol. bir sıfır. Oynuyorum bu oyunu çocuğum, oynuyorum. Oynuyorum bu oyunu çocuğum. Hoppala mükemmel ama hadi girsin artık. Ben alırım onu. Hadi be. Baba gole bak. Gole bak. <laughs> Ne oldu? Te- Ne oldu? Bir şey oldu. Ben görünmez oldum. Ne oldu? Hiçbir işe yaradı mı? <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Ben ters yapmış ya.
Yo.
Hadi be! Gol! Mükemmelsin ya. Bu Michelangelo mudur? Nedir? O bir iyi oldu. O bir... Hayır! <laughs> Abi çok şanssızım.
Bir de beni ters yaptıydın Hasan.
Peki. Peki. Küçültmüş kaleyi. Hop içeri girerim. Kendim de gol oldum. Topu da gol. İşte ben attın mı böyle atacaksın çocuğum. Ya inan.
<laughs> Alttan atıp üstten geçtim.
Ama bitti. Kim yendi?
Ben.
Hadi be.
Tabii.
Hadi be. altı beş mi, inanamıyorum. Kaç maç bu? iki olan kazanır. Eyvah eyvah. Bu maçı alacağız. Haydi Michelangelo. Haydi şu roketini moketini yolla. Bir de ayağında arabadan paten var gençler. Böyle bir tip olabilir mi?
Arabadan.
Arabadan araba pat, taksili paten bir şeysi. Evet gol evet.
Ya ben küçüğe Sen büyüyorsun.
<laughs> Yaparım. Hop iki. İşte bu kadar.
Aa, ne oluyor?
Arda arkasına geliyor. Arda arkasına geliyor goller değerli izleyiciler. Ama bu olmadı. Bu maçı net olarak almam lazım. Ters yaptı beni ama yemezler onu. Benim kafa ters de çalışır. Benim kafa ters de çalışır çocuğum. E, koordinasyonum iyi. Bir yılların oyuncusuyum ben. Şu anda hala tersim ve gol. Ters ters atarım golü. Ters ters atarım golü. Sen orada efektlere falan uğraşırken. <laughs> Biliyorum çünkü hemen efekte bakacak. Ama dur. Dur dikkat. Dur dikkat. Kendi kaleme falan atmayayım. Aman dur. Ne yapıyorsunuz? Görünmez olmuş. Bizi kesmez. Bizi şey yapmaz. Dur dur ters yapmış bir şey yapmış. Ters miyim ben? Yo değilim. Dur dur. Evet evet evet. Ama ne oluyor ben niye? <laughs>
Ya, ya nasıl?
Hayır dur. <laughs> Hayır. Hayır girmeyecek o. Hayır. Evet gol. Gol o gol. Ama direkten de dönme. Bir daha vur ve gol. İşte bu yedi.
Ya.
yedi iki saniye var. yedi üç artık. Ters yaptım. Ne oldu çocuğum? Ters mi oldu? O da bitti. <laughs> Maçı alan alıyor. Maçı alan alıyor artık son maç. Varınızı yoğunuzu dökün. Hadi bakalım çocuklar. Dediğim bir tane eleman var orada. O da bizim Michelangelo. Robotlu mobot şey. Robot deyip duruyorum ya. Sen orada efektlere falan bak. Efektlere bak. Efektlere bak. Ama evet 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 dur olmadı.
Evet, evet.
Şimdi evet çekilsene bitsene o efekt.
Vur.
Bitmiyor. Evet hayır evet hayır. <laughs> Erkan Yolaç. Evet hayır yarışmasına hoş geldiniz. Efekt yok henüz. Gelir alırım ben onu. Ben önce zıplarım vururum olmadı bir daha. Ben önce zıplarım ve gol. Güzel.
Oo, alttan girdi.
dört üç. dört üç hiçbir şey kaybetmiş sayılmayız. Şimdi dur.
Ya ben küçüğe bastıydım.
Evet. <laughs> Kendi kalesine benim oynamama bile gerek yok. Kendi kalesine gol atan rakip yapmış Konami. <laughs> Vur çocuğum ama dur. Evet be işte bu kadar.
Ya, ya bir şamşırdım ya.
beş oldu. Alacağız bu maçı alacağız. Ne oldu, ters mi döndün çocuğum? Ters mi döndün?
Yine mi?
Mükemmel bir gol.
Yine mi?
altı oldu altı. Hemen donduralım. Dur ters yapmış beni. Terbiyesiz gel buraya gel. Gel.
Ya.
Bitti. Aldım bu maçı. Kazandım geçmiş olsun. Of vallahi var ya. Pekala tebrik ediyorum. Gayet güzeldi. Aldık maçı. Peki artık bundan da bu kadar olsun bu videodan. Of gençler yorum yazmayı unutmayın. Ee, tekrar hatırlatayım promosyon kodumuzu. S E S beş K yazan ilk beş bin kişiye beş bin altın var. Ee, lütfen yorumlarınızı yazın. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Emirhan'a da çok teşekkür ediyorum. Biz şimdi birazdan e, Euro Truck çekeceğiz inşallah. Ondan sonra
Seri oldu ya resmen.
aynen öyle. Daha şey var ya, gerçekçilik gözlüğü falan deneyeceğiz değil mi? Onu deneyeceğiz.
G V R.
Peki. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar. Her zaman olduğu gibi. <laughs> Sevgiyle kalın.
İyiyle kalın.
Olmadı ya, benden sonra söylüyorsun.
Tamam.
üç, iki, bir.
İki. Sev. <laughs> Sev.
üç, iki, bir. Söylesene sen.
<laughs>
<laughs> Hayır sen söyleyeceksin. üç, iki, bir.
Sevgiyle kalın.
Hayır. üç, iki, bir. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. <laughs> Adam sen de beni trollüyorsun.
Çekil bak, ben sana pratik park, park yöntemi göstereceğim şimdi, dur. <laughs> Çevir direksiyonu. Bu tarafa gel. Gel gel gel. <laughs> Şimdi şöyle yapıyorsun. Sonra şu tarafa dönüyorsun, tamam mı? Bak şöyle. Gel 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 gel. Dur dur bu tarafa. Dur ya, ittirmesene sen beni. Ha sen bana dokunmuyorsun zaten.